Temizlik robotumuzun sarf malzemeleri bitti. Onu değiştireceğiz. Burada ana ekranda bir uyarı var. %3 kalmış filtre. Buradan 3 noktadan da sarf malzemelerden görebiliyoruz neyin ne kadar kaldığını. Filtre %3 kalmış. Yaklaşık 4 saat daha çalıştırırsak cihazı dolacak. Muhtemelen o zaman cihaz uyarı verecek. Ama bunu şu an bilemeyeceğiz. Çünkü değiştireceğiz. Ben filtre ve yan fırçayı aynı anda değiştireceğim. Ana fırçayı daha sonra değiştireceğiz. Daha sonra değiştirdiklerimizi buradan sıfırlayacağız. Temizlik robotumuzun sarf malzemeleri zamanı geldi değiştirmenin. İlk önce zaten tükenen filtre, sonra yan fırça, ana fırça da en son. Online satış sitesinde buldum. 4 tane filtre. Şöyle 4 filtre, 4 fırça ve bir tane de ana fırça olmak üzere siparişini verdim. Bir de mop. Mop geldi. Şimdi onları değiştireceğiz. Eskisi. Tabii biz birkaç defa onu yıkadık. Yenisi. Sorunsuz. Ana fırçayı çıkardım, yıkadım. Şimdi bunu da değiştireceğim ben. Normalde daha %29 var ama şöyle kendinize doğru normalde çektiğinizde çıkıyor olması lazım. Çıktı. Yine 0 kilometre. Oldu, bitti. Hayırlı uğurlu olsun. Filtreyi ve yan fırçayı değiştirdik. Şimdi sıfırlıyoruz. Filtrenizi yenisiyle mi değiştirdiniz diyor. Tabii ki diyoruz. %100. Yan fırçamız da %27 ama onu da değiştiriyoruz. Değiştirdik. Yan fırçayı yenisiyle mi değiştirdiniz diyor. Evet, değiştirdik onu da. Tamamdır. Şimdi ana ekrandaki zaten uyarı gitmiştir. Şimdi temizliğe başlayabiliriz artık.